Şöyle durursam. Arkadaşlar. Ya şu işe bak. Projemin adı Günün Yalanları. Ben daha yedinci videomu çekerken kendi hakkımda çıkan yalanların doğrusunu açıklamaya çalışıyorum. Tamam. Bakalım. seksen beş bin.
Sekiz. seksen sekiz bin.
seksen sekiz bin mi oldu? Öyle maksat yalan olsun.
Yeter lan yeter! Yeter!
Sığınma evleri yirmi iki ilden kalabalık nasıl bir başlıktır ya? Maşallah. Herkes eşit koşuldayken sizin derdiniz siyasi bir ismi kullanarak toplumu kışkırtmak mı? Gerçekten aynı dakika içinde mi gördünüz haberin yalan olduğunu? Yani mantıktan o kadar uzak haberler yapıyorsunuz ki hayret ediyorum. Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Ya kitlemiz gitgide artıyor. Çok mutlu oluyorum ben de bunu gördükçe. Yalnız en son videoda yorum yapın demiştim. Ya az kalsın pişman oluyordum bunu dediğime. Altta benim satın alındığımı yazan mı dersiniz, maaş soran mı dersiniz, neler neler yazmışsınız. Vallahi gülerek okudum. Ama bu işe girerken tahmin ediyordum durumun bu olacağını. Çünkü ne hikmetse doğruları konuşalım diyen herkes hükümet yanlısı ilan ediliyor bir anda. Ya durum gerçekten daha ilginç bir hal almış. Ben işin içine girdikten sonra bunu daha net görebildim. Neyse arkadaşlar, uzun lafın kısası siz merak etmeye devam edin ama beni herhangi bir parti satın almış durumda değil. Sakin olabilirsiniz. Ben sadece size doğruları aktarmaya çalışıyorum. Ya şu işe bak, projemin adı Günün Yalanları. Ben daha yedinci videomu çekerken kendi hakkımda çıkan yalanların doğrusunu açıklamaya çalışıyorum. Ya ben bu projeye ilk başladığım zaman dedim ki bu kadar çok yalan haber olmaz herhalde. Ama hiç de öyle değil. Her gün yalan haber çıkar mı falan diye düşünüyordum. Evet, her gün yalan haber çıkıyor. Ya vallahi her gün çıkmayı geçtim. Millet yoldan geçen hakkında bile bir yalan haber uydurup buna inanıyor. İnandırmaya çalışıyor. Yani neyse arkadaşlar, gelelim asıl konumuza. Bugün biz yine sizler için bir medya kuruluşu seçtik. Maşallah listemiz yine haberlerle dolu. BirGün gazetesinin yalanlarını sizler için araştırdık ve bugün sizinle bunu konuşmak istiyorum. İlk haberimizle başlayalım. Bakalım ne varmış. Sığınma evleri yirmi iki ilden kalabalık başlıklı haberle başlamak istiyorum. Arkadaşlar haberin içeriğinden önce editoryal kısmı ele almadan geçemeyeceğim. Sığınma evleri yirmi iki ilden kalabalık nasıl bir başlıktır ya? Yani gazetecilikten çıkış yüz bir.
Kalkma evladım, otur sıfır.
Ya keşke hangi yirmi iki il olduğunu da verseydiniz. Ya size küçük bir detay vereyim. Bir yerin il olabilmesi için on bin yirmi bin arası nüfusu olması gerekiyor. Şimdi bunu yirmi iki ile çarpın bakalım. Sonra hep birlikte düşünelim yeniden. Neyse arkadaşlar, zaten Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı açıklamış. Söz konusu beş yıllık dönemde hizmet alan kadınların seksen sekiz bin üç yüz kırk beşi şiddet, geriye kalan yüz bir bin altı yüz kırk üçü ise yalnızca barınma ihtiyacından kaynaklı olarak kadın sığınma evlerine başvurmuş. Arkadaşlar altını çiziyorum, beş yıllık dönem içerisinde olan başvurular bunlar. Şimdi yine linç tayfa ayaklanmasın. Kadına şiddet, taciz, tecavüz konusu artmış, azalmış, bunu tartışmıyorum şu an. Konu bambaşka bir yere çekilmesin. Ülkede akıl fikir sahibi herhangi bir birey kendisinden daha güçsüz görerek herhangi bir canlıya, varlığa zarar veremez, vermemelidir. İnanın bazıları için içimden idam cezası verilmesi bile geliyor.
Neyse ama haberdeki konu bu değil. Yani anlayın istiyorum sadece. Mağdur algısı yaratılmaya çalışılmış.
Mağdurum, mağdurum, can mağdurum. Çok mağdurum, mağdurum.
Ama hemen belgelerle yalanlanmış. Arkadaşlar bizi Twitter, Facebook ve Instagram üzerinden takip edenler bilir. Sıkça kullanırız bu tabiri. Şöyle bir durum var. Bu gündemimize aldığımız sözde gazeteciler şimdi bir yalanı söylüyorlar. Sonra bakıyorlar ki tutmadı. Hemen kuyruk ekleyerek yeniden servis ediyorlar haberi. Şimdi haber tam olarak şu. Başka bir medya kuruluşu Diyanet İşleri gezi teknesi kiralayarak Ramazan'da otuz günlük canlı yayın yapıyor diye ortaya yalan bir haber atıyor. Görseli sizin için arattık bu arada. O gemi gördüğünüz gibi süperyat nokta com diye bir siteden alıntı. Bu birincisi. İkincisi, Diyanet İşleri açıklama yapıyor ve çekimlerin söz konusu teknede çekilmediğini, ayrıca çekim yapılan teknenin bir vatandaşa ait olduğunu ve vatandaşın da bu tekne için bir bedel talep etmediğini vurguluyor. Yani değil gezi teknesine servet ödemek, bakanlıktan veya bağlı kurumlardan bu tekne için ücret bile ödenmiyor. Sonra BirGün gazetesi herhalde habere baktı ve kalitesiz buldu. Baktı vatandaş inanmamış. Hemen açıklamayı görmezden gelerek yeniden düzenlemiş metni. Eksik tamamlıyor kendince galiba. Hemen atıyor muazzam başlıklarından birini. Diyanet İşleri tekne kiraladı. Kirası da günlük otuz beş bin lira. Bir de aynı görseli koymuşlar. Türkiye'de olmayan tekne üzerinden böyle haber yapabilmeniz gerçekten benim ufkumu açtı arkadaşlar. Tebrikler. Bu haber de tamamen kurmaca olanlardan. Ne görseli gerçek ne haberin kendisi. Haber şu arkadaşlar. otuz bir yaşındaki Doktor Berin Akbal malum virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Yalnız bu haberi ilk yayınlayan BirGün değil. Görselini kullandıkları kız hemen açıklama yapıyor. Kızın adı Berfu Çetinkaya bu arada. Resmen Instagram'dan bulup koymuşlar kızı. Yani kendimi kızın yerine koydum da bir baktım. Doktor olmuşum, ölmüşüm falan. Çok enteresan. Yani bayağı enteresan. Neyse, BirGün gazetesi bu habere geç yetişmiş belli. Ama bir yerde yalan haber olacak ve onlar dahil olmayacak mı? Mümkün değil. Hemen haberi yayınlamışlar. Haberi yayınladıkları tarih yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi bir. Saat on bir on sekiz. Haber için asılsız çıktı başlığı ekleyip arkasından hemen yayınlamışlar. Ve bilin bakalım bu haberin tarihi ve saati ne? yirmi dört sıfır üç iki bin yirmi bir. Saat on bir on sekiz. Gerçekten aynı dakika içinde mi gördünüz haberin yalan olduğunu? Şimdi içinizde düzenlenmiştir diyenler olacaktır eminim ki. Ama bir haber düzenlendiğinde yanında düzenlendi olarak belirtiliyor. Bilin bakalım burada ne eksik? Düzenlendi yazısı. Yani kurum bile isteye yalan haberi önce bir güzel servis etmiş. Sonra kız tabi yargıya taşınacaktır bu mevzu deyince hemen aynı saniye yalanlamasını da vermiş.
Lan! Lan! Ben sizi atımdayken bunu mu kastettim lan? Bari cümlemin bitmesini bekleyin. Aşk olsun memur bey. Niye duruyorsunuz ya?
Yine de servis etmişler ama. Ben gerçekten tebrik ediyorum. Diyecek söz yok.
Bu da her zamanki gibi kendi içinde yaşadığı vatanı, toplumu karalamak üzerine yazılmış bir haber. Fazla tıklanma uğruna vatan kötülenebilir ya çünkü. Başka amacı olduğunu sanmıyorum. yirmi iki yaşındaki polis memuru arkasında mektup bırakarak intihar etti. Koruma amirliğinde görev yapan polis memuru notuna mobbing nedeniyle intihar ettiğini ve cenazesine de emniyetten kimsenin gelmesini istemediğini yazmış.
Öyle mi? <laughs> Allah Allah Allah! Bak sen! Vay canına! Ne diyor bu?
Emniyet Genel Müdürlüğü BirGün Gazetesi'ne özel bir yalanlama yapmış zaten. Yani ülkenin emniyetinin uğraşmak zorunda kaldığı şeylere bakın. Yani bu gerçekten beni üzüyor. Arkadaşlar, hikayedeki tek gerçek polis memurunun hayatını kaybetmesiymiş. Bahse konu memurumuz Beşiktaş İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapıyormuş. Bu birincisi. İkincisi, değil mobbing nedeniyle öldüğünü belirtip emniyetten kimse cenazeme katılmasın demesi, vefat eden polis memuru not bile bırakmamış. Yani haber tamamen hayal ürünü. Öyle maksat yalan olsun. Madem bir polis memurumuz ölmüş, bununla ilgili bir haber metni oluştursanıza, durduk yere emniyetimizi karalamak neden? Bu haber de yine Nihat Hatipoğlu ile ilgili. Çünkü BirGün her konuda bıkmadan usanmadan yalan üretebiliyor. Seviyor bu algı oyunlarını. Nihat Hatipoğlu yayınladığı yazısında insanların yolda onu gördüklerinde verdikleri tepkilerden bahsederken her kesimden insanın kendisine saygı duyduğundan bahsediyor. Bir hikaye anlatıyor ve diyor ki yolda yürürken bira içen kızlar vardı. Beni görünce biralarını saklayıp bana selam verdiler. BirGün gazetesi de haberi aynen şu şekilde vermiş. Nihat Hatipoğlu, sokaktan hayretler içinde geçtim. Genç kızlarımız bira içiyorlardı dedi.
Ha, ben ne diyorum ya, bu fındık ne diyor be?
Yani gerçekten şok içinde kaldım. Nihat Hatipoğlu niye böyle bir şey desin ki? Hayatında ilk kez mi bira içen insan görüyor sizce bu adam? Arkadaşlar şaka falan mısınız? Zaten Nihat Hatipoğlu da şaşırmış olacak ki hemen durumu açıklıyor. Yani mantıktan o kadar uzak haberler yapıyorsunuz ki hayret ediyorum. Mesela Nihat Hatipoğlu böyle bir şey yazıp neden bütün ülkenin benimsediği bir adam olmaktan çıksın ki? Durduk yere neden tepki toplasın yani? Arkadaşlar, yalan üzerine bir gazetecilik anlayışı benimseyerek tepki toplayıp prim yapmak sanıyorum sizin tercih ettiğiniz yol. Ufak bir not. Başarıya giden yol bu değil.
Senin yolun yol değil ya Hindistan ya Tibet.
Ne hikmetse arkadaşlar, emniyet için hassasiyet göstermeyen BirGün gazetesi Başak Demirtaş, Selahattin Demirtaş ve kızlarının görüştürülmediğini söyledi diyerek ayağa kalkıyor. Manşetler manşetler. Fakat durum aslında şu şekilde. Selahattin Demirtaş kızları ile birer kez görüşüyor. Fakat daha sonrasında malum salgın hastalık döneminde olduğumuz için tedbirlerden dolayı her hükümlü en fazla iki yakınıyla aynı anda sadece iki kez görüşebiliyor. Herkes eşit koşuldayken sizin derdiniz siyasi bir ismi kullanarak toplumu kışkırtmak mı? Maalesef mantık çerçevesinde değerlendirme yapan herhangi bir kimse bu haberi okur okumaz yalnızca güler. Ya çok komik duruma düşüyorsunuz bu şekilde arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Yapmayın arkadaşlar. Sadece karalamak uğruna kendinizi bu denli ayağa düşürmeyin. Ülke, vatan, toplum hepsi bizim, hepimizin ve yalan söyleyerek bunu karalamak sadece bize zarar verir. Yalan söyleyen, bu yalanı yayan veya yalanın yanından geçen her kim varsa bu ve bundan sonraki videolarımızda artık her hafta beraberiz. Doğruluktan ayrılmayın, esen kalın.